Herkese selam.
Selam.
Bugün sizlerle Beren'le bir video çekmeye karar verdik ve dün Instagram'dan sizlere sormuştum uçuşta merak ettiğiniz şeyler nelerdir diye ve çok güzel sorular da geldi. Onları da ekledik ve böyle eğlenceli sorular hazırladık. Uçuşta genelde yolcuların bizlere sorduğu sorular da içerisinde var. Ben Beren hızlıca bana sordukça cevaplamaya başlayacağım. Bakalım nasıl olacak?
Şimdi birinci soruyla başlıyorum ben o zaman. Bu sizden gelen sorular dün Instagram üzerinden. Hiç uyuyakalıp uçuşu kaçırdın mı?
Şöyle söyleyeyim. 6. yılım doldu, 7. yılıma girdim. Bu konuda gerçekten çok iyiyim diyebilirim. Çünkü sadece bir kere ama bir kere ki uçuşu kaçırmadım. O da bu yıl içerisinde oldu sanırım, öyle hatırlıyorum.
Hatırlıyorum ben de.
Çok erken bir uçuşum vardı, böyle gece 3-4 gibi falan kalkacaktım. Alarmı kurmuştum ama alarm çalmış, ben kapatmışım. Ve sonrasında araç takip aradı. İşte Nazlı Hanım aracınız hazır dedi. Ben telefonu aldım ve ne? <laughs> İnanmıyorum. Bir 5 dakika verir misiniz bana dedim. Ve bir 5 dakika içerisinde gerçekten hazırlandım. Bu herhalde yılların böyle tecrübesi diye düşünüyorum. Tabii gecenin 3'ünde 4'ünde Beren'i, diğer kardeşim falan da kaldırdım. Yani onlar da yardımcı oldu.
Evet, hatırlıyorum ben de.
Yani çok düzenli bir insan olduğum için herhalde bunu çok sık yaşamadım.
Olabilir bazen yani. Sonuçta böyle insanlık hali ve çok geç saatlerde kalkıyorsunuz gerçekten. İnsan bünyesinin buna alışması çok zor bir şey. O yüzden ben yine de tebrik ediyorum. Bir kere olmuş sonuçta bu kariyerinde. Bir soru. Uçakta yaşanan bir olayda sakinliğinizi nasıl koruyorsunuz? Baş edemediğiniz durumlar olduğunda ne yapıyorsunuz?
O kadar çok oluyor ki <laughs> yani anlatamam. Ekibin çok iyiyse, işte sorunsuz bir uçuşsa, yolcular sakinse falan tabii ki çok keyifli ama bu her zaman olmuyor. İşler bir anda değişebiliyor. Bir anda bir yolcu rahatsızlanabiliyor. Yolcu işte sorun çıkarabiliyor. Ya sadece cam kenarında oturamadığı için sorun çıkaran yolcular var. Yani o yüzden aklınıza böyle ucundan bile geçmeyecek, aklınıza gelmeyecek şeyleri yaşayabiliyoruz uçuşta.
Zaten ablam ne zaman eve dönse hikayelerle dönüyor. Ben ona hep soruyorum bu uçuşunda neler oldu diye.
Yani her uçuşta bir olay mutlaka ki oluyor. Zaten zaman geçtikçe ve tecrübe edindikçe de kime nasıl yaklaşacağınızı da öğreniyorsunuz. O yüzden o kadar çok olay yaşıyorsunuz ki yani bir yerden sonra ister istemez daha sakin yaklaşmayı öğreniyorsunuz diyebilirim.
Uzun uçuşlarda servis sonrası ne yapıyorsunuz?
Servis sonrası ne yapıyoruz? Çay kahve yapıyoruz. <laughs> Sohbet ediyoruz. <laughs> Gayet eğleniyoruz dermişim. Ama şöyle bir kere her 15 dakikada bir kabin ve tuvalet çeklerimiz olduğu için Sonuçta uçakta her an her şey olabilir. O yüzden her daim bir şeylerle uğraşıyoruz. Böyle söylediğime bakmayın <laughs> ama bir şekilde sohbet ediyoruz aramızda, bir şeyler yiyoruz, bir şeyler içiyoruz ama tabii ki yapmamız gereken çekler var. Mesela ön tarafta kabin amirinin sürekli işte 15 dakikada bir kokpit arıyor, kontrol ediyor. İstedikleri bir şey varsa onları mutlaka bunu temin ediyoruz vesaire. O yüzden bir şekilde geçiyor.
Uçakta hiç ilk yardım uygulamak zorunda kaldın mı?
Evet, kaldım. Hatta ilk amirlik uçuşlarımdan biriydi. İkinci ya da üçüncü olabilir. 80 yaşında bir yolcumuz kalp krizi belirtileri gösterdi. Kendisinin bilinci yerindeydi. Solunumda güçlük çekiyordu. Oksijen verdik. Ama ekip arkadaşlarım o kadar iyiydi ki o yüzden bu noktada ekip olabilmek çok önemli. İyi bir ekip olabilmek, birbirini tamamlayabilmek. O yüzden başarılı bir şekilde bunu atlattık. 2 tane sağlık görevlisi de uçakta çıktı. Böyle durumlarda biz doktor anonsu yapıyoruz. Eğer uçakta doktor varsa zaten bize yardımcı oluyorlar. O gün şanslıydık. Ekibim çok iyiydi. Herkes bu durumu güzelce yönetti. Yolcumuzu da sağlıklı bir şekilde ulaştırdık. Bazen böyle şeyler olabiliyor.
Yeni memur anons yapar mı? <laughs>
Yeni memur anons yapar. Yani işte bu tarz olaylar yaşanırsa bir doktor anonsu ya da türbülans olduğu zaman yapabilir. Çünkü kim en yakınsa o anda galiye, yani istasyona anonsu o kişi yapar. O yüzden yeni memur anons yapar ve <laughs> doktor anonsu, türbülans anonsunu da ezbere bilmeleri gerekir.
Bir diğer soruya geçiyorum o zaman. Anonsları kitaptan mı okuyorsunuz, manuel mi, kayıt mı?
Şimdi şöyle, amirlerin tableti var ve bu tablet içerisinde anonslar yüklü. Çoğu anonsu kayıttan yapıyoruz ama manuel yaptığımız anonslar da var. Onlar da zaten anons kitabımızda bulunuyor. Oradan da okuyup yapıyoruz.
Her zaman aynı otellerde mi kalıyorsunuz?
Evet, genellikle aynı otellerde kalıyoruz. Sezonluk olarak bazen değişkenlik gösterebiliyor.
Zamansal değişiklik yüzünden sindirim sistemin sarsılıyor mu?
Bazen sarsılıyor. <laughs> Sarsılmaması için de işte devamlı spor yapıyorum. Sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Genellikle zaten evde yaptığım şeyleri yanıma alıyorum. Diyelim ki yanıma alamadıysam alternatif olarak otelde neler varsa onları tüketiyorum ama mutlaka yanıma almaya çalışıyorum ve sağlıklı olanları tercih etmeye çalışıyorum. O yüzden bu çok önemli ve tabii ki bol bol su içmek. O çok etkili olabiliyor.
Kişisel telefonunuz hep yanınızda mı?
Evet, hep yanımızda ama uçağa geçtiğimizde uçuş modunu alıyoruz. O kullanmıyoruz. <laughs> Ama çantamızda tabii ki.
Türbülanstan korkuyor musun?
Bence çok eğlenceli. <laughs> <laughs> Çok zevkli değil mi? Yani hani genellikle yolcular korkuyor zaten ve çok aşırı bir korkusu varsa da zaten uçağa ilk bindiğinde mutlaka söylüyor. Hani türbülans olacak mı? Ben biraz korkuyorum, panik atağım var, yardımcı olur musunuz diye. Tabii ki yardımcı oluyoruz. Bunu yaşadığım, ciddi anlamda yaşadığım insanlar da oldu. Uçak kalktıktan sonra panik atak yaşayan yolcularımız da oldu. Sadece yanında olmak bile, elini tutmak bile yetiyor. Olabilir tabii ki. Sonuçta biz çok sık uçuyoruz ve artık bunlara alıştık. Çok sık uçmayan yolcular bu tarz problemler de yaşayabiliyor. O yüzden anlayışlı olmak lazım ama bence çok eğlenceli. <laughs>
Yolcu tarafından azarlandığın oldu mu?
Olmaz mı? Olmaz mı? <laughs> Yani aslında daha çok bu mesleğe ilk başladığımız zamanlarda daha fazla oluyordu. O zamanlar çünkü daha nasıl cevap vereceğini de bilemiyorsun böyle. Nasıl davranacağını da tam bilemiyorsun. Öğrenme aşamasındasın. O zaman çok çok kötü oluyor. Şimdi de oluyor. Hala olmuyor değil. Ama işte güler yüzlü olduğunuz zaman çok böyle sanki sizi azarlayamıyorlar. <laughs> Ya da böyle bakmayın yani biraz da sert olduğum zamanlar oluyor yani. <laughs> Elimden geldiğince sert olmaya çalışıyorum bazen. Durumu yönetebilmek adına tabii ki. Çünkü bazen emniyetle ilgili durumlar oluyor ve bunları da güler yüzlü bir şekilde söyleyemiyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki.
Gerektiği zaman sert demeyelim de ciddi olmak diyelim. Gerektiği zaman ciddi olabilmek ve aynı zamanda da o güler yüzünüzü koruyabilmek çok önemli.
İş kazası yaşadın mı?
Evet, maalesef ki yaşadım bir kere.
Aa, hatırlıyorum.
Umarım bir daha da yaşamam. O da çok enteresandı aslında. Antalya'da yatıdaydım. Ekibimizle beraber pas dönecektik. Yani pas şöyle oluyor. Yolcu gibi uçuyoruz. Görevli değiliz. Sonra birden bir görev değişikliği geldi ve beni bir önceki uçağa aldılar. Ben ekipten ayrı bir şekilde bir önceki uçakla gitmek durumunda kaldım ve çok enteresandı bu. Uçağa geçtim. Böyle koridor tarafında oturuyorum. İstanbul'a iniş yaptıktan sonra benim bir arkamdaki yolcu hemen başüstü dolabını açtı. Başüstü dolabından da eşyalar benim kafama döküldü. Kafama dökülen bir eşya da böyle demirdendi, biraz ağırdı. Ve kafa travması geçirdim. İnanılmaz bir ağrıydı. Gerçekten çok kötüydü. Hastaneye kaldırılmıştım. Böyle kötü bir anım var. Ama umarım herkes emniyetle uçar. Ama bazen de işte başınıza gelecek olan siz ne yaparsanız yapın geliyor galiba.
Uçakta yanlışlıkla birinin üzerine yemek döktün mü?
Evet, döktüm. <laughs> İtiraf ediyorum. Ama o zamanlar çok yeniydim ya. Bir tane yolcumuz çay almıştı. Bir hanımefendi, hiç unutmuyorum. Ben uzatırken o da almaya çalışıyor. O arada bir yerlerde bir şey oldu. <laughs> Bir tutamadı, bir şey oldu herhalde. Pat döküldü. Bacağına dökülmüştü. Gerçekten çok üzülmüştük ama hemen bir ilk yardım uygulaması yaptık. Sonrasında Allah'tan çok böyle anlayışlı biriydi. Başkası olsa çok azarlardı diye düşünüyorum. Öyle bir kötü anım var.
Mesai günlerinde beslenme düzenini nasıl koruyorsun? Nasıl alışkanlık haline getirdin?
Şöyle yapıyorum. Haftalık olarak programa bakıyorum ve ona göre planlıyorum. Ve mutlaka evde yaptığım yemeklerden yanıma alıyorum. Diyelim ki sabah 8'de evden çıkacağım ve işte akşam 5'e kadar sürecek uçuşum. O zaman yanıma mutlaka kahvaltımı, işte atıştırmalık bir şeyimi ve ya da öğlen yiyeceğim şey neyse, her neyse mutlaka bunları planlayıp evde hazırlıyorum bir gün öncesinden ve yanıma alıyorum. Her gün aynı şeyi yersem, çünkü çok sık uçuyoruz, o zaman beslenme düzenim de bozulur. Zaten düzensiz bir hayatın içindeyiz. O yüzden olabildiğince beslenmeme çok dikkat edip özen gösteriyorum. Ve sporu eksik etmiyorum. Bu ikisi benim için zaten bir bütün. Beslenmeyle ilgili de gene böyle çok soru gelmişti dün. Onunla ilgili diğer videoları izlerseniz çok güzel taktikler vardı. Belki sizler de uygulamak istersiniz.
Zaten senin de dediğin gibi düzensizliğin içinde bir düzen kurmak önemli. Sen de bunu uyguluyorsun.
Aynen öyle.
İş esnasında en zorlayan şey, mesleği zorlaştıran nedir?
Çok basit aslında. <laughs> Yolcular. <laughs> Şaka yapıyorum. Ama gerçekten yolcular yani hani şöyle yani uçuşta yolcular sakinse gerçekten inanılmaz keyif alıyorsun hani. Ama bazen o kadar çok problem oluyor ki <laughs> çok yorucu oluyor. Yani en büyük problem yolcu. <laughs> Şimdi bunu izleyenler kızacak bana galiba bazıları ama hani gerçekçi cevap vermem lazım. Tabii ki ekip de çok önemli. Eğer ekibin iyiyse gerçekten muhteşem, çok zevkli bir iş haline geliyor. Bambaşka bir şey oluyor. Zevkle, daha çok zevkle yapıyorsun. Yolcular da eğer anlayışlı olunca sen de işini daha zevkle yapıyorsun aslında. Daha çok yardımcı olmak istiyorsun o kişiye. Belki sorununu, problemini çözmek. Çünkü her şey bir yaklaşım. Yani tabii ki her zaman bir sorun olabilir. Ama bir yolcu size geldiğinde nasıl yaklaşıyor? Eğer size geldiğinde ya benim böyle bir problemim var, ne yapabiliriz mi diyor ya da yoksa size böyle bağırıyor mu, çağırıyor mu, içini mi kusuyor? Yani o zaman siz de sakin yaklaştığı zaman siz de yardımcı olmak istersiniz. Ama biz tabii ki her türlü yardımcı oluyoruz. <laughs> Ama bence en büyük problem o galiba.
<laughs> Haklısın. <laughs> İşini seviyor musun? Hiç pişman oldun mu?
Hayır, kesinlikle hiç pişman olmadım. Yani bu mesleğe başladığım için. Çünkü hayallerimi gerçekleştirmemde, bugün geldiğim noktada ve yapmak istediklerim açısından bana çok yardımcı oldu bu meslek ve beni çok geliştirdi. O yüzden hiçbir zaman pişman olmadım. Çok farklı bir deneyim. Kolay olduğunu hiçbir zaman söylemedim. Buradan size anlattığım zaman da kabin memurluğuyla ilgili hep iyi taraflarını da anlatmadım size. Çünkü çok zor bir meslek. Herkesin yapabileceği bir şey olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Çünkü düzensiz bir hayat, düzensiz bir yaşam ve ama onun içerisinde de böyle zamanla alıştığınız düzenli bir hayat da var aslında.
Yolculardan gelen sorulardan devam ediyorum.
Evet, bu zamana kadarki cevapladıklarım aslında sizin sorduklarınızdı genel olarak. Çok daha fazla soru vardı ama aynı soruları tekrar etmek istemedim. Yani nasıl kabin memuru oldun, İngilizcemi nasıl geliştiririm gibi sorular vardı. Biraz konseptin dışına çıkmamak amaçlı. Bir de onların hepsini diğer videolarda zaten cevaplamıştım. Bunları merak edenler için de bir link bırakacağım açıklamalar bölümüne. Oradan bulabilirsiniz. O yüzden şimdi bu şekilde devam edeceğiz. Şimdiki sorular da yolcuların bizlere uçakta sorduğu, çok sık sorduğu sorular. Bakalım nelermiş.
Bağlantılı uçuşum var. Bagajımı alacak mıyım?
Evet, alacaksın. <laughs>
Neden gecikme var? Çok sık geliyordur bu eminim.
Belki hava kötü olmuş olabilir mi şu anda?
<laughs>
<laughs>
Şu anda neredeyiz? Neyin üzerinde uçuyoruz?
Kaptana sormam lazım.
<laughs> Çantamı, bagajımı kaldırmama yardımcı olur musunuz?
Her zaman.
<laughs> Yerim neresi? <laughs>
<laughs>
Türbülans olacak mı?
<laughs> Evet, bu da çok sık sorulan sorulardan biri. O da dediğim gibi ama uçağa binerken eğer yolcu korkuyorsa mutlaka bunu soruyor. Türbülans olacak mı bu uçuşta diye.
<laughs> Pilotlar nasıl ineceklerini biliyor mu? <laughs>
Evet, bunu soranlar da var. Ya da uçak indikten sonra şunu söyleyenler oluyor. Mesela uğurluyoruz, hoşça kalın, hoşça kalın, güle güle falan diye. Böyle yapıyor. Yalnız pilot kötü indi biliyor musunuz diyor. <laughs> Yani adam bunun eğitimini almış, hani o kadar okumuş değil mi? Hani bir sürü testten geçmiş, sınavlara girmiş falan. Yolcumuz bazen böyle işte yorumlar yapabiliyor. Biz de gülüp geçiyoruz, ne yapalım?
Cam kenarında boş yer var mı?
<laughs> Ya bu cam kenarı gerçekten çok seviliyor. Yani, aa, öyle mi?
Ben de çok seviyorum cam kenarını. <laughs> Evet.
<laughs> Neden falan? Bizim için herhalde normalleştiği için böyle çok şey bakamıyoruz. Hani çok önemli bir şey değilmiş gibi geliyor. Ama böyle yerini değiştirmek isteyen ve cam kenarında oturmak isteyen çok fazla yolcu oluyor.
Gate'de bir şeyimi unuttum, alabilir miyim?
Tabii böyle görmesek uçaktan kaçıp gidecek zaten yolcu. <laughs> Bazen böyle yakalıyoruz. Nereye gidiyorsunuz beyefendi, çıkamazsınız. Çünkü uçağa girdiğiniz zaman uçaktan çıkamıyorsunuz yani. Hani öyle pat diye. Genelde böyle gate'de bir şeylerini unutuyorlar. Telefonlarını, cüzdanlarını, çantasını unutan yolcular oluyor. Hemen böyle uçaktan kaçarken böyle yakalıyoruz, durun gitmeyin falan diye. Olabiliyor, evet.
Yan koltuğun boş olacak mı?
Bu virüsle beraber en çok sorulan sorulardan biri. Sivil havacılığın koyduğu kurallara göre boş olmasına gerek yok. O yüzden yolcular yan yana oturabiliyor. Ama bu Covid'le beraber çok sık sorulan sorulardan biri oldu.
Kokpit kapısı kurşun geçirmez mi?
Evet. 11 Eylül saldırılarından sonra kurşun geçirmez oldu.
<laughs> Uçakta sigara içmek yasaksa neden tuvaletlerde kül tablası var?
Aslında çok mantıklı bir soru bu da.
Evet.
O da şundan dolayı uçakta sigara içmek yasak. Bunu biliyoruz ama bunu işte bilip de içen yolcular var ya. Yani o da şundan dolayı tuvalette şöyle küçük bir kül tablası vardır. Uçanlar hatırlar belki. Yani sana şunu söylüyor. Yani bu sigarayı içiyorsun. <laughs> Bari çöp kutusuna atma, burada söndür, yangın çıkmasın uçakta. <laughs> Yani amacı budur, mantığı budur yani.
Uçaklarda neden telefon kapatılır?
Uçaklarda telefon kapatılmasındaki amacı aslında söyleyeyim ben. Gerçek amaç şu. <laughs> İniş ve kalkışlarda aslında kritik zamanlar. Ve diyelim ki acil bir durum oldu ve biz anons yaptık. Siz o sırada inişte diyelim ki işte kulaklığınız var ve müzik dinliyorsunuz. Bizim anonsumuzu duyamayabilirsiniz. Yolcuların iniş ve kalkışta dikkatini bize verebilmesi için aslında güvenlik ve emniyet amaçlı yapılıyor bu. Ondan dolayı iniş ve kalkışta kapatılıyor.
Uçaklardaki tuvalet atıkları nereye gidiyor?
Bunu soran yolcularımız da oluyor. Şimdi sana farklı gelebilir ama gerçekten soruyorlar. Özel araçlarla çekilip kanalizasyona bırakılıyor.
Uçağa arı girerse ne olur?
Çıkması gerekiyor.
<laughs> Çok korktuğum için özellikle ben merak ettim.
Gerçekten. <laughs> Biraz farklı gelecek ama mutlaka arının çıkması gerekiyor. Çünkü uçuş esnasında alerjisi olan bir yolcu olabilir ve arı onu sokabilir. O yüzden ciddi bir durum aslında.
<laughs> Fıstık alerjisi olan yolcu varsa ne yapılır?
Bir kere mutlaka anons yapılır ve kimseye fıstık servisi yapılmaz. Ve yolcuların hepsi bu konuda bilgilendirilmesi gerekiyor. Çünkü ciddi bir durum. Ve son bir soru değil mi?
Bu
Son!
Evet, Boeing mi Airbus?
Wow! Uçanlar bilir. O zaman şöyle söyleyeyim. Boeing arka gali. <laughs>
Uçmak nasıl bir duygu?
Uçmak mı? Bazen olağanüstü hissettiriyor. Bazen ben neredeyim falan dediğiniz oluyor. <laughs> Ama genel olarak hissiyatı güzel, farklı. Tüm soruları bitirdik sanırım.
Bitirdik, bu kadardı. <laughs>
Beren, yardımcı olduğun için teşekkür ederim bu arada. Beren'in de YouTube kanalı var bu arada. Çok güzel, kendisi piyano çalıyor.
Evet, müzik videoları yapıyorum YouTube'da.
<laughs>
Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Oradan da resim, fotoğrafları paylaşıyorum. Yaptığım tabloları, sulu boya resimlerini paylaşıyorum.
O zaman Beren'in de YouTube kanalının linkini sizin için bırakacağım. Hatta Instagram'ını da bırakırız. Takip etmek isteyenler için zevk alanlar seni dinleyebilir.
Sanatı seviyorsanız
Beren'i takip edin diyorum. <laughs> Ve bu videoyu izledikten sonra hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, Instagram'dan takip etmeyi, hoşunuza gittiyse beğenmeyi sakın unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ve sonrasında siz de uçtuğunuzda neleri merak ediyorsunuz? Videonun altındaki açıklamalar bölümüne yazarsanız eğlenceli olur. Bunlar bize en çok sorulan sorulardı. Olabildiğince sizlerle de paylaşmak isterim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.